İtiraf et la! Radi abi.
Lan saç...
İtiraf et la!
Ya kardeşim.
İtiraf et! Abi.
Allah Allah.
Seni gidi darbeci artığı seni! Seni gladyonun oyuncağı, seni dış mihrakları maşası! Biz yer miyiz la? Yer miyim la ben? Yer miyim oğlum? F on altıya kafa atmış adamla karşında. Bak bu adam kafa attı la, F on altıya kafa attı. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin la? Uyanık!
Evet. Beni yakaladın. Yüzyıllardır bu topraklar üzerinde gözümüz var. Bu bereketli coğrafyayı ele geçirip bir Çokoprens prensliği kurmayı planlıyoruz. Başına da tabii ki ben geçeceğim. Yaşasın Çokoprens prensliği!
Ha! Bak gördün mü? Nasıl da kendi ağzıyla itiraf etti hain. Şimdi paçayı ele verdin.
Lan geri zekalı, şaka yaptım, ne alaka?
Niyazi dayı, senin cezai ehliyetin var mıydı? Geçen ay kaptırdık ya la.
Bu iş için elimizdeki en yetkili arkadaşları çağırttırdım. İlyas Dümencioğlu, Göktaşı İmha Daire Başkanımız. Kendisi Pötürge İmam Hatip mezunu olup Sarı Kanat Adnan Çıkıkçı İlahiyat Fakültesi'nde yüksek öğrenim gördü. İlyas Dümencioğlu'nun Sakız Orucu Bozar mı konulu bir doktora tezi var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ebu Bekir Tıftık. Bıldırgı Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunu olan Ebu Bekir Bey, Atmosfer Savunma Bölge Müdürümüz. Konusunda çok yetkin bir isim.
Selamun aleyküm.
A S kardeşim.
Nurettin Dürdü. Kendisi çok değerli bir vekilimizin bacanağı olmakla beraber Kasımpatı Üniversitesi Su İşleri Fakültesi mezunu. Su ürünleri efendim. Ne kimse işte.
Ne yapacağız bunlarla? Pilavlı sohbet mi? <laughs>
Önünüzde bir seçim var. Doğru düzgün bir oturun düşünün. Benden daha kral aday mı bulacaksınız? Mis gibi adayım işte. Ne oluyor lan?
Keşanlı Trump.
Evet benim.
Hakkınızda soruşturma açılmış, karakola kadar gideceğiz.
Neden?
Kaçakçılık şube. Altı tane kaçak iPhone sokmuşsun.
İkisini nereye sokmuş ki?
Buyurun gidelim.
Hadi iyi akşamlar.
O zaman başka bir aday seçmemiz gerek. Ah!
He, evet evet. Kim olsun aday? Balıkesirli olduğu için mi oy vermek istemiyorsunuz?
Yani ben Balıkesirli olduğunu dahi bilmiyordum ki siz bana...
Hayır, şimdi burada sırf Balıkesirli olduğu için dışlanıyormuş gibi oluyor da.
Yahu ne münasebet ben...
Şunu hiçbir zaman unutmayın ki Nergis Hanım. Balıkesirli olmayı bu insan seçmedi.
Evet, belki hepimiz Balıkesirli olabilirdik. Şimdi bize düşen bu Balıkesirli dayımızı kucaklamak değil de nedir?
Neyse mecbur vereceğiz artık.
Aynen, mecbur vereceksiniz. Ha, bir oy garanti.
Evet, bu hafta bok gibi bir hafta arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayın. Öyle malak gibi yatın pazara kadar. Uranüs'le Jüpiter arasında sert bir açı var ve de Plüto Kova burcunda. Kova neyi temsil ediyordu?
Ah! Aha da bunu.
Ee, Radi Bey hoş geldiniz.
Nasıl?
Son günlerde e, herkes sizi konuşuyor. Amerikalıların bu geliştirdiği ChatGPT yazılımı gündemdeyken bir anda ChatGPT adlı yeni bir ChatGPT, ChatGPT adlı yeni bir ya, yapay zeka programıyla ortaya çıktınız. E, robot mu diyelim? Yapay zeka robotu mu diyelim?
Ee, evet, robotu.
E, peki şimdi ne yazsak cevap veriyor mu sistem? Ne desek ona bir şey diyor mu? Yani e, nasıl çalışıyor? Yani nasıl? Her şeyi biliyor mu?
Şey mi? Ee,
E, peki tamam, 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 tamam. O zaman e, bir soru soralım o zaman kendisine. Bir soru, bir soru soralım kendisine.
nasıl?
Bir soru soralım kendisine.
Soru tamam, doğru.
Kendisine diyorum. Bir soru soralım.
Ha evet evet. Bir soru soralım.
Ee, tabii şimdi hemen aklıma gelen e, kışta kıl dönmesi ne manaya gelir diye bir soru. Bakalım soralım bakalım ne diyecek bakalım.
Çık.
Alo.
Hocam hadi, müşteri bekliyor.
Şimdi yazıyorum, biraz içim geçmiş de.
Çık.
Aa, vallahi de yazdı. Ee, anorektal bölgenin e, on santim çevresinde meydana gelen ağrı, apse, şişlik diyor.
Aynen. Anorektal dediği normal kıç. Efendim, vakti zamanında iki deve beraber yürüyorlar. Birisi henüz el kadar mini minnacık bir deve. Diğerisi annesi yavrusuyla yürüyor. Mübarek hayvan soruyor annesine. Anneciğim, anneciğim, bizim ayaklarımız neden bu kadar büyük? Annesi evladına şöyle bir bakıyor ve diyor ki, çölde kuma batmamak için oğul, çölde kuma batmamak için. Yavrucak mutmain olmuyor. Soruyor annesine. Anneciğim, anneciğim, peki bizim kirpiklerimiz niye bu kadar gür? Annesi cevap veriyor. Çölde gözümüze kum kaçmasın diye oğul. Çölde gözümüze kum kaçmasın diye. O mübarek deve meraklı, gözleri yaşlı.
Yine soruyor anneciğine. Anneciğim diyor. Bizim niye hörgücümüz var? Biz bu hörgücü neden taşıyoruz anneciğim diyor. Gözlerinden akan bir damla yaş yanaklarından süzülüyor. Ana yüreği dayanmıyor tabi. Ona da cevap veriyor mübarek. Çölde susuz kalmamak için ya Ebu Deve. Yavru deve artık dayanamıyor. Haykırıyor annesine. Peki biz diyor anneciğim, Ankara Hayvanat Bahçesi'nde ne halt ediyoruz anasını sattımını diyor. Ankara Hayvanat Bahçesi'nde ne halt ediyoruz biz?
Kendinizi üç kelimeyle tanımlayabilir misiniz?
Ne?
Kendinizi üç kelimeyle tanımlayabilir misiniz?
Ne diyorsun lan?
Ay dudaklarım estetikli, konuşamıyorum, kendime diyorum. Üç kelime.
Bu nasıl peynir lan?
Ali Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yarışmaya ilk kez mi katılıyorsunuz?
Evet, ilk kez.
Heyecan var mı?
Biraz.
Bir milyonu alınca ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Arabaya mazot alacağım.
O zaman ilk sorumuz geliyor. Fenerbahçe Futbol Kulübü en son hangi yılda şampiyon olmuştur? A. iki bin on sekiz, B. iki bin on dört, C. iki bin on altı, D. bin dört yüz elli üç. Evet, zor bir soru. Çok oldu çünkü. Bayağı oldu. Futbolla aranız nasıl?
Eh, pek iyi sayılmaz. bin dört yüz elli üç değildir. iki bin on sekiz, iki bin on dört. Ben C şıkkı demek istiyorum ya. C şıkkı iki bin on altı son kararım. Sağlık olsun.
Hanımı da memlekete gönderdim çoklarla. Bu bayram evde bekarım.
He, uçakla mı gittiler otobüsle mi?
Yok, kargoya verdim. En uygunu o oluyor.
Ziyanı yok kardeş. Biz de zaten bir çayını bir kahveni içip kalkarız tatlıdan sonra.
Yalnız şu Timur Bey'den Allah razı olsun. Bu bayramda da yüzümüz gülüyor.
Yüzümüz mü gülüyor? Asansör hala bozuk lan. Merdiven çıkmaktan anamız ağladı.
Şimdi arka bahçede petrol buldum diyor. Seneye çeşmeden akıtacağım diyor.
Evet evet, ben de duydum. Nerede duydun Radi abi? Adam gelişine sıkıyor.
Huyuna git oğlum. Tatlıya odaklan.
Her eve bin beş yüz gigabyte internet vereceğim diyor. Çatıya da dünyanın en büyük çanak antenini yaptıracakmış hem TürkSat hem Hotbird. Bizim bodrum katı var ya, bodrum kat. Orasını da hayvanat bahçesi yapacağım diyor. Gergedanları beslersiniz.
Evet evet. Timur Bey'in bu apartmana çok faydası oldu. Sen ne dersin Niyazi dayı? Çay mı orta kahve mi? Bana bir orta kahve. Kardeş bize üç orta kahve. Delikanlı bakar mısın buraya bir?
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Öncelikle biz buraya gelip iki buçuk saat boş boş dolanıp standlarda duran telefonlardan kendi videolarımızı çekip sonunda ince uçlu şarj kablosu alacak tipler değiliz. Gördüğün gibi televizyonlara bakıyoruz.
Evet, buyurun.
Bunlarla diğerlerinin farkı nedir acaba?
Bunlar sekiz K nano O L E D, diğerleri sekiz K nano Q L E D beyefendi. Ben size sekiz K nano Q L E D tavsiye ederim.
Anladım. İkisi arasındaki fark nedir?
Birisi sekiz K nano O L E D, diğeri sekiz K nano Q L E D.
Yani farkı ne?
Birisinin sekiz K nano O L E D, diğerinin sekiz K nano Q L E D oluşu.
He. Neymiş farkı? Birinin O'su yok, diğerinin Q'su.
Ne haber?
İyi Teoman, sen nasılsın?
Bok gibiyim. Naneli şeker var mı sizde?
Konya şekeri var.
Konya şekeri bayar şimdi. Limon var mı? Limon da olur.
Sen hayırdır Teoman? Neyin var?
Ağzımda berbat bir tat var. Midem bulanıyor.
Yediğin bir şey mi dokandı?
Zarfı yaladım a**ına koyayım. Pastırmayla sevişmek gibiydi.
Vallahi limon da kalmadı be Teoman. Kusura bakma.
Zarfı yaladım, kafamı s**eyim. Çünkü yarın bu fani gibi hepimiz gelip bu musalla taşına uzanacağız.
Abdestim yok la benim.
Radi abi biraz sessiz olalım mı?
Abdestim yok galiba benim. Var mıydı?
Ha o gün ben yine namazını
Yok muydu?
Radi abi.
kıldırırım, sıkıntı olmaz.
Aldım diye hatırlıyorum ama almamış da olabilirim.
Radi abi.
Ne oğlum Radi abi Radi abi?
üç bin beş yüz lira maaşım var tertemiz, ben
Burada çok önemli bir şey düşünüyorum.
İçinden düşün abi.
vazifemi yaparım.
Konuşmana gerek var mı?
Bende fazla var, hadi.
Ama adalet terazisi kurulduğu zaman...
Vereyim sana.
Dayı sen çıkar mısın dışarı?
Ha, imamla papaz olduk.
Çık dayıcım, sen kenara çık şöyle. Çık dayı.
Kazasını kılarım.